Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Minecraft serimize devam ediyoruz. Demela.
Aynen abi, devam ediyoruz. Harika bir şekilde, bomba bir şekilde devam ediyoruz.
Oğlum sen ne ne içirdiniz lan bana? Bunun neyin kafası ya şöyle?
Abi o biraz gerizekalı oldu iyice ya.
Allah Allah, biraz gerizekalı mı oldu? <laughs> En iyisi ne yapsın biliyor musun? Senin ilacını yazıyorum kankacım. Mahmutcum senin ilacını yazıyorum. Ne yapman gerekiyor biliyor musun güzel kardeşim?
Ne yapmam gerekiyor abi?
Kardeşim videolarımı beğenmen ve kanalıma abone olman gerekiyor. Eğer öyle şeyler yaparsan hemen iyileşirsin.
He, çok mantıklı.
Evet, siz de videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu da bir önceki bölümde hatırlarsanız bir tane tarla yapmıştık ve tarla büyüdü abi. Tarlanın hepsini her yerine ektim arkadaşlar. Büyümesini bekledim. Onlar büyüdü. Ondan sonra onları topladım. Sonra yeniden ektim. Sonra onları tekrar büyümesini bekledim. Böyle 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 böyle. Vallahi kaç saat harcadım bilmiyorum ama baya fazla uğraştım. Fakat bakın sonunda her yer koskocaman tarla oldu ve her yer şu anda şu an her yer her yerde. Muhteşem bir şey oldu var ya burası. Burası bizim sınırsız kaynağımız olacak. Ve bu arada bunların içine patates falan koyuyormuşuz arkadaşlar ve e, buna muhtemelen birazcık daha patates koyarsam ve bu olmuş hali sanırsam bana kemik tozu veriyor ve o kemik tozunu da bunlara kullanabiliyoruz hemen hızlı bir şekilde büyüsünler diye. Yani hiçbir işime yaramaz. Biz en iyisi burayı bir toplayalım. Abi var ya en zevkli kısım da işte bu ya. Bunların hepsini böyle toplamak aşırı zevkli. Böyle kafayı yiyorum ben bunları toplarken ya. Allah'ım ya. Ulan Allah bilir kaç tane ekmek olacak. Hemen hesaplayacağız arkadaşlar. Hemen hesaplayacağız. Bakın şimdi hepsini topladım değil mi? Birazcık suya düşmüş olabilir mi acaba? Olabilir mi suya düşmüş? Bakıyorum. Olmamış. Tamam güzel. Şimdi ben bir tane şurada crafting table yapmak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar ekmek çıkacak onu hesap etmemiz gerekiyor. Ee, bunu da buraya koyalım. Bu burada dursun. Bu kadar artı bu kadar artı bu kadar. Tam otuz dört tane ekmek çıktı buralar. Allah bozulacak. Ulan burada zıplamayayım ya. Tam otuz dört tane ekmek çıktı abi. Efsane değil mi ya? Çok güzel. Ve sanıyorum her yeri tekrardan düzelttim. Çok güzel oldu ya. Vallahi efsane oldu. Ben burada bütün tarlayı toplamakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Zaten ben bunu yaparım. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapıyorum. Buraya bir tane sandık koyalım arkadaşlar. Hatta şöyle iki tane büyük sandık koyalım. Bu sandıkları da şuraya mı koysam ya da buraya mı koysam? La buraya koyarsam da kalabalık yapacak. Neyse güzel duruyor en azından. Buraya da bu tarlayla alakalı bütün şeylerimizi koyuyoruz. La şu suyu alayım ya. Şimdi neden o suyu aldığımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü bugün artık Nether için bir tane cehennem kapısı yapacağız. Daha doğrusu cehennem portalı yapacağız. Yani nether portalı yapacağız. O yüzden bugün obsidyen toplamaya gideceğiz. Bugün bayağı fazla işimiz var ya. Şimdi obsidyen toplamak için bir tane elmas kazmaya ihtiyacımız var. Neyse ki elmas kazmamız var. Çok güzel. Başka neye ihtiyacımız var? Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Biraz zombilerden falan birazcık korkuyorum. Ama onun dışında pek de korktuğum söylenemez. Sadece zombilerden falan korkuyorum. Şimdi madene gidiyorum arkadaşlar. Madenden obsidyen toplamamız gerekiyor. Çünkü obsidyenlerle beraber nether portalı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bana haklı bir şey diyeceksiniz ki abi cehennem portalını ne yapacağız? Cehennemde ne işimiz var diyeceksiniz. Ama orada efsane eşyalar var. O eşyalardan toplamamız gerekiyor. Ve e, şuradan bir cumburlop yapmam lazım.
Tamam. Ve o eşyalarla arkadaşlar oyunu bitirmemiz için gereken ejderhayı kesmek için o eşyalardan lazım. Yani ondan toplamamız lazım. Birazcık zor bir iş ama yapmamız gerekiyor. Yani birazcık da korkmuyorum değil ama. Ama artık yapacağız yani, bilmiyorum artık sizin desteğinize falan ihtiyacım var. Şimdi obsidyen toplamamız için bu lavlarla su dökmemiz lazım. Sanırsam öyleydi ya, öyle hatırlıyorum ben. Şimdi mesela şu aradaki şeyi kırarsam eğer ne olur? Ya taş oldu bunlar. Arkadaşlar o zaman biz su dökmeyeceğiz buna. Aynen biz buna su dökmeyeceğiz ya. Suyun üstüne lav dökeceğiz. Aynen öyle olması lazım. Bir saniye şimdi o zaman. Bunu buraya koydum, tamam mı? Buradan bir tane lav almam lazım. Ama bundan bir tane var. Sadece bir tane mi lav var burada lan? Ya o da şurada değil mi? Aynen arkadaşlar bize sınırsız lav kaynağı lazım ya. Bir dakika şimdi. Eğer bunu gelip de şuraya dökersem. Hala zombiler geliyor, zombiler geliyor. E bu ne? Bu ne oldu böyle? Ya bu hiçbir şey yaramıyor. Arkadaşlar zombiler gelecek ya. Zombiler gelmeyin lan, gelmeyin lan. Nerede olduğunu da göremiyorum ki zombilerin ya. Allah kahretmesin ulan, aklım çıktı. Lanet olası örümcek, aklım çıktı. Ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum çünkü aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bizim bir tane lav kaynağımız verdi oralarda bir yerlerde. Bizim onu bulmamız lazım ya. Madenlerden nefret ediyorum ya. Madenlerde gidiyorum ben. Ulan arkamdan bir tane örümcek atlayıverdi. Vallahi aklım çıktı ya. Altıma işeyecektim aslında. Tamam şimdi arkadaşlar bize sınırsız lav kaynağı lazım. Böyle bir tane lavla öyle böyle olacak iş değil diyecektim, oldu. Evet. Ama lav gitti. Neyse biz en iyisi şunu toplayalım. Ulan bunu kırmak da on iki saniye mi ne sürüyordu galiba. on iki saat boyunca böyle bekleyeceğim. Kırdım. Ve obsidyenimiz oldu. İlk obsidyenimiz. Şimdi bizim o sınırsız lav kaynağını bulmamız lazım. Bir tane dağ vardı arkadaşlar şurada bir yerde etrafta. O dağın çevresinde olması lazım ya. Lan akşam oluyor. Bari akşam olmasın. Bari akşam olmasın ya. Neredeydi o lav kaynağı? İşte şu dağdan bahsediyorum arkadaşlar. Şu dağın çevresinde bir yerdeydi o. Ona eğer su dökersek muhtemelen olacak da. Lan ben onu nereden bulacağım? Sabah oluyor ya. Ben bir uyuyup geleyim en iyisi.
A few moments later.
Evet günaydın, tekrar geldim ya arkadaşlar. Şimdi ne taraftaydı? Bu taraflarda. Şimdi buraları birazcık dolanmamız gerekiyor. Merhaba domuzcuklar, siz buralarda takılıyorsunuz harika bir şekilde. Bu ne lan? Oğlum siyah koyun var burada. Siyah koyun ne alaka? O anda buldum. <laughs> Vallahi buldum. İşte burada size söylemiştim. Bakın burada sınırsız lav kaynağımız var. Merhaba tavukçuk.
Abi şu lav kaynağını kapatsana ya.
Oğlum endirme sesi mi geldi lan bir yerde? Oğlum senden mi geliyor lan endirme sesi?
Abi ne indir ben ne anlatıyorsun ya?
Allah Allah, birazcık korkmadım değil. Neyse ben şurayı kapatacağım arkadaşlar. Ben şöyle bir etrafımı tekrar kontrol edeyim. Enderman gelip arkadan bir tane şapla bir vursa bize arkadaşlar öleceğiz. La bu ne, ben geldim diye ateş mi yanıyor lan? Yanma lan, yanma lan. Tamam arkadaşlar şimdi şuraya su döktüğümüzde muhtemelen her yer obsidyen olacak. İyi izleyin şimdi. Çok güzel be. Tamam şimdi bunların hepsini kırmam gerekiyor lan. Ne hepsini nasıl kıracağım ya? Kaç tane gerekiyor da hemen hesaplayıp altı, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane lazım. Bende bir tane var. Tamam şimdi burada dokuz tane kır lan. dokuz tane de valla bir buçuk saat sürecek ya. Of ya.
Ve bununla beraber sanırsam bitiyor arkadaşlar. Bununla beraber efsane bir şekilde aynen öyle on tane oldu, çok güzel oldu. Hemen gidelim, hatta gitmeden önce bir tane lav alayım arkadaşlar, belki bir işe yarar. Hadi görüşürüz, bay bay. Ulan vallahi iki saattir şuradayım. Uykum geldi, uykum geldi ya. Akşam olacak neredeyse. Az önce uyudum uyandım, şuna bakın öğlen olmuş. Ya arkadaşlar bizim şu denize boydan boya komple bir tane köprü yapmamız lazım. Bu ne böyle git gel git gel, çok uzun sürüyor ya. Tamam, bunu da listeme aldım arkadaşlar. Bu da başka bir görevimiz olsun. Merhaba kardeşler, ben geldim. Ulan yoruldum ya, yoruldum ya. Bak artık benim obsidyenim var.
Abi ne yapacağım obsidyenin?
Kardeş bu obsidyenlerle seni hapis, buraya hapsedeceğim, buraya böyle aynı böyle.
Abi saçma saçma konuşma ya. Bak küserim ha.
Tamam lan tamam, küsme, merak etme ya. Merhaba Demir Golem. Şimdi arkadaşlar bizim bu obsidyeni ee, muhteşem bir şekilde yapmamız gerekiyor. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Bunu biz nereye yapacağız? Vallahi nereye yapacağımızı bilmiyorum. Öyle bir sorunumuz var ya. Ulan bunu nereye yapsak ya? Vallahi şimdi şuraya mesela ben olsam buraya yaparım. Ama bu demir golem gider girer bunun içine ya.
Ee, ne diyorsun abi ya?
Evet evet kardeşim, aynen öyle, aynen öyle arkadaşlar, bizim bunu güvenli bir yere yapmamız lazım. Acaba ağaçların üstüne mi yapsak? Çok mantıklı. <laughs> Acaba kulenin üstüne mi yapsak? Aynen. Bu kuleye zaten giremiyorlar arkadaşlar. Yok, girebiliyorlar fakat en üstlere çıkamıyorlar diye biliyorum. O yüzden köylüler bu kuleye gelemez. Harika la, yemin ederim muhteşem bir taktik ya. Bu kuleler çok güzel. Bu kulede hiçbir şey yok zaten. Bir tane yatak var, başka da bir şey yok. Tamam. Şimdi o zaman hazır mısınız? Tam olarak böyle deniz manzaralı bir tane portal yapacağız arkadaşlar. Şunu şuradan bir alalım. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey şu. İki tane buraya koyuyoruz. Ondan sonra bir tane buraya koyuyoruz. Bir tane daha buraya koyuyoruz. Bir tane de buraya koyuyoruz. Tamam, çok güzel, çok güzel. Şimdi şuraya bir tane blok koymamız lazım. Şunu koyalım buraya. Tamam, bir tane buraya. Bir tane böyle, bir tane böyle. Uf, efsane gidiyor be. Bir tane de bundan lazım. Sonracığıma hatta sen bana şunları bir ver ya. Lazım oluyor ya. Tamam, şimdi bundan üstüne bir tane daha şöyle yapayım. Bir tane bundan koydum. Ondan sonra bir tane bundan, bir tane de bundan, bitti. Tamam, artık buraları temizleyebiliriz. Çok güzel oldu be. Biz buraları temizledik de arkadaşlar bir tane köylü gelecek, aşağı atlayacak buradan, ölecek gidecek, sonra başımıza bela olacak yani. Tamam. Ve portalımız hazır. Le şunu da kır. İşte bu kadar, hazırsın.
Abi bir sorun var yalnız.
Ne sorunu var öyle mi ya?
Abi beni yakman gerekiyor.
Yakmam mı gerekiyor?
Aynen öyle. Ben cehennem portalıyım. Beni yakman gerekiyor.
Ulan ben seni nasıl yakacağım ya? Bana çakmak lazım. Çakmam da yok. Ya. Arkadaşlar Bize çakmak lazım. Çakmak için de lazım. Çakmak la oğlum yukarıya. La ne yapıyorsunuz siz burada? Ben iyi ki dedim ki köylüler buraya giremiyor. Çıkın dışarıya. Benim şu kapıyı kırmam lazım arkadaşlar. La bir çekilin çekilin ya. Tamam şöyle yaparsam kırılır. Oğlum burası size yasak. Buraya girmeyeceksiniz ya.
La tamam abi ya. Bir bakak dedik iki ya.
Oğlum bakamazsınız, çok tehlikeli. Şimdi bana çakmak taşı lazım. Çakmak taşı için ne lazım? Çakıl lazım. Benim çakıl bulup çakıl kazmam lazım. Önden de çakmak taşı düşürmem lazım. Ulan bir dünya işim var ya. Ve buldum, çakıl buldum. <laughs> Ulan Allah bunları buraya. Bu ne? Oyun bozuldu. Aşağıyı görebiliyorum. Alo, aşağıdaki yaratıklara bak. Oyun geri düzeldi. Ya tam da aşağıdaki yaratıklara bakıyordum ya. Tamam neyse neyse neyse. Biz en iyisi işimize geri dönelim. Abicim bana çakıl taşı ver. Çakıl taşı lazım. Çak Aha da buldum. Tamam hatta iki tane buldum. Tamam bir tanesi de lazım olur diye. Buraya arkadaşlar böyle bozduk bari geri düzeltelim. Tamam bu kapıyı da buraya koyuyorum. Bu da burada süs. Bu harika olurdu evet. Tamam şimdi çakıl taşımız var, bize bir tane çakmak. La oğlum gene yağmur yağıyor ya. Tamam şimdi bize bir tane demir lazım arkadaşlar. Oğlum bir tane mi kaldı sadece? Sadece bir tane demirim kalmış. Anlaşıldı, benim maden yapmam gerekecek. Tamam o zaman bir tane demiri buraya koyuyoruz. Ve bir tane çakıl taşı da buraya koyuyoruz. Ve işte burada çakmamız oldu.
Abi beni mi yakacaksın ya?
Oğlum seni niye yakayım ya? Şurada cehennem portalı yaptık, bak orada duruyor, onu yakacağım ya. Ya bu kediler falan iyice kafayı yemiş bunlar arkadaşlar. Biz ne yapacağız bunlarla ya? Ben geliyorum, ben geliyorum portalcığım. Vallahi portal seni çok sevdim ben ya. Şuraya şöyle bir kapatalım tekrardan. Ve portalımızı yakma vakti geldi. Hazır mısın arkadaşlar? üç, iki, bir ve işte portalımız. Evet bakın cehennem partikülleri geliyor bundan. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Ama senin seslerini ben hiç sevmiyorum kanka. O yüzden ben gidiyorum. Zaten uzak bir yere yapmamız da bayağı iyi oldu bunun için. Görüşürüz, bay bay. Ya arkadaşlar ben cehennemde çok korkarım. Biz nasıl, biz ne yapacağız ya? Biz nasıl gireceğiz buraya ya? Neyse lazım arkadaşlar yani Nether'a gitmemiz lazım. Çünkü orada bir sürü eşya toplayacağız değil mi la?
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.